Kocaeli'nin İzmit ilçesi, yirmi sekiz Haziran mahallesinde bulunan bir sitede yaşayan ve İzmit ilçesinde bir camide müezzin olarak görev yapan Zülküf Güneş ve boşanmak üzere olduğu din görevlisi eşi Özlem Güneş arasında gece saatlerinde tartışma çıktı. Çıkan tartışma büyüyerek kavgaya dönüştü. Kavga sırasında Özlem Güneş, eline aldığı bıçakla Zülküf Güneş'i boynundan bıçakladı. Yaralanan Zülküf Güneş ise Özlem Güneş'i boğarak öldürdü. İçtiği kahvenin acı olduğunu iddia ederek kavga ettiği eşini boğarak öldüren müezzin hakkında hazırlanan iddianamede, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemi mahkemece kabul edildi. Yaşanan olaydan sonra saatlerce evde yaralı halde bekleyen Zülküf Güneş, sabah saatlerinde polis ekiplerini arayarak eşini öldürdüğünü itiraf etti. Olay yerine gelen polis ekipleri tarafından katil zanlısı, yapılan tedavisinin altından gözaltına alındı. Daha sonra hakim karşısına çıkartılan müezzin, tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sanık hakkında hazırlanan iddianame, Kocaeli altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde kabul edildi. İddianamede savunmasına yer verilen sanık Zülküf Güneş'in, eşiyle olay gecesi birlikte televizyon izlediklerini, bu sırada eşinin kendisine yaptığı kahveyi içtiğini ve kahvenin çok acı olduğunu anlayınca, neden bu kadar acı diye sorduğunu, eşinin de kendisine, içinde zehir var, dediğini söylediği öğrenildi. Kahve sebebiyle çıkan tartışma sonrasında Özlem Güneş'in eline aldığı bıçakla saldırdığını söyleyen sanığın, eline aldığı başörtüyle kendini savunmaya çalıştığını, olayın devamını hatırlamadığı söylediği öğrenildi. İddianamede sanık ve öldürdüğü Özlem Güneş'in, kahve içtiği fincanların ise Adli Tıp Kurumu'na gönderildiği belirtildi. İddianamede eşini kasten öldürdüğü belirtilen sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemi mahkemece kabul edildi. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.